Merhaba arkadaşlar. Biz artık evimize geldik ve oyun videolarına devam ediyoruz. Bugün Abdülhamit Alp'le şöyle gösteriyorum size. Kuaför seti oynayacağız. Bu normalde Play-Doh'un bir oyuncağı fakat biz muadil bir ürününü bulduk. Aldık ve şimdi oynayacağız. Sizlere de göstereceğiz.
Anne.
Anneciğim, heyecanlı mısın?
Anne tata. Anne tata.
Aa, tavuğu içine mi attın anneciğim? Hadi bakalım. Hoppa. Bak bakalım. Aa, gördün mü? Evet. Zzz, ne bu? Evet. Şimdi bak, sinirli adam. Buna saç yapalım mı?
Evet.
Saç yapalım mı buna? Oyun hamurunu içine koy bakalım. <laughs> Dur bir saniye anneciğim. Şunları kaldıralım. Bekle. Heh. Bak.
Anne bu şey.
Ay kuşum gel. Bunlar da oyun hamuru ama bunlar birazcık markasız olduğu için kötü. Biz o yüzden Play-Doh'un oyun hamuruyla oynayacağız. Gel şimdi bak, bu tarafa gel. Abdülhamit Alp, bu tarafa gel. Şimdi bak, saç çıkaracağız adama.
Anne,
Yanıma gel. Çok güzel kokuyor. Hadi saçlarını çıkaralım, kıt kıt yapalım. Gel bakalım. Gel yanıma otur buraya. Bak gel bakalım. Hoppa. Doing. Otur anneciğim. Saçlarını çıkaralım mı? Hazır mısın? 1, 2. Bak sinirli adama bak şimdi. 3. <laughs> Gördün mü?
Anne bu
Aa, saçları uzadı. Şimdi saçlarını tarayıp kesebilirsin. Al bakalım. Tara saçlarını. Ay, tararken bile kesiliyor bu adamın saçları. <laughs> Kes bakalım şimdi. Nasıl bir model yapmak istersin? Yeni bir model yaptın galiba. Burasını tamamen kazımışsın. Üstleri uzun kalmış. Al bakalım, bu tarafı kes. Baksana.
<laughs> Bunlar ne anlamadık. Hadi keselim saçlarını. Bak, bununla da şekil verebiliriz. Şöyle gözünün önünü açalım. Hoppa. Bak, şimdi kurutma makinesiyle kurutalım saçlarını. Aa, adamın saçları elinde kaldı. <laughs> Saçlarını kuruttuk. Şimdi tıraş makinesiyle keselim. Nasıl kesiyorsun anneciğim? Onlar oyun hamuru. Bak şimdi süslü kadının saçlarını yapalım mı? Süslü kadının saçlarını da yapmak ister misin? Bunun saçlarını biraz uzun yapalım, olur mu? Uzun. Dur bakalım, şuraya gelen oyun hamurlarını toplayalım. Oley! Hadi bakalım, sinirli adamın çok az saçı kaldı ve çok komik oldu. <laughs>
Anne bitti.
Sıra güzel kadında. Bak, mutlu bir kadın o. Gördün mü? Tut şimdi bunu böyle yap.
Anne
İçine koyalım. Bunun saçlarını upuzun yapalım mı? Getir, oyun hamurundan koy bunun içine. Biraz daha. Aa, evet, şimdi sen basmak ister misin bununla? Tamam, yeter bu kadar. Bak bu kadar yeter. Şimdi hazır mısın? 1, 2, şöyle gösterelim. 3. Aa, bak saçlara. <laughs> Dur, bekle. İyice bastıralım, tam olmadı. <laughs> Aa, saçlara bak. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi biz bunun saçlarını keselim. Hadi bakalım. Elizabeth'in saçlarını keselim. Gel. Nerede tarak? Makas nerede makas? Bak böyle keselim mi? Gözünün önünü açalım bak.
Buraya.
Bak gözlerinin önünü böyle açalım. Aa, kahkül kestim. Gördün mü? Hadi sen... Aa! <laughs> Kadının saçları elinde kaldı. Kadının saçları elinde kaldı anneciğim.
Anne buraya.
Anneciğim hayır, onlar açılmaz. Şu an oyun hamurumuz var.
Bak, kesmek ister misin saçlarını?
Anne bu.
Anneciğim, bak bu oyun hamurlarını şu an oynamayalım. Çünkü elimizde oyun hamuru var. Tamam mı? Doink. Hadi saçlarını kes. Kurut sonra da saçlarını.
Anne bu.
Makasın burada.
Anne bu.
Makasın burada.
Anne bu.
Tamam, onu da koy. Al bakalım. Aa, çok mutlu birisi var burada. Buna da saç yapalım mı? Al, tut bunu.
Anne bu.
Evet, ablanın saçları kel kaldı. Çok komik olmadı mı? Hayır, yeme, buraya koy. Saçından çıkanları buraya koy anneciğim. Hoppa.
Anne.
Al bakalım hadi mutlu bir... Bak çok mutlu birisi var burada. Buna da kısa saç yapalım mı? Hadi oyun hamurunu içine koy.
Anne.
Heh. Bu sefer sen bastır, olur mu? Al bakalım. Bunu da al. Hadi saç yapacağız şimdi. Saç operasyonu başlasın. Ters. Ters çevir de tak anneciğim.
Bu.
Evet, ters çevir. Bastır. Dur. Bak böyle dursun elimde, bastır. Bastır, bastır, bastır. Biraz yardım edeyim mi? Bak. <laughs> Aa, saçları diken diken oldu. Güzel oldu mu? Saçları çok güzel oldu, diken diken.
Anne bu.
Evet. Beğendin mi?
Anne bu.
Şimdi saçlarını kesebilirsin. Kes bakalım hadi o adamın saçlarını. Çok mutlu bir adam o.
Anne bu. Da.
Hadi saçlarını kurutalım.
Adam.
Bu ne anneciğim?
Dede.
Dede mi o?
Bu.
Hadi dedenin saçlarını kes bakalım o zaman. Hoppa. Ay kurudu saçları, çok güzel oldu. Ay. <laughs> Birazcık da usturayla kesmek ister misin? Ha, tarıyorsun. Tamam, tara bakalım.
Anne bu.
Anneciğim. Çok güzel oldu anneciğim. Ay ne güzel uğraşıyorsun sen öyle saçlarını kesmek için.
Oh, usturayla da kes, tamamen kes. Bzzz. Tıraş makinesiyle mi kesiyorsun şimdi? Peki senin saçlarının bu yanlarını böyle kısalttıralım mı? Makineyle böyle yapsınlar mı? Bzzz. Yaptıralım mı anneciğim? Sonra da bu yapsınlar, kurutma makinesiyle kurutsunlar, olur mu? Olmaz mı? Ay, kuşumu bir türlü ikna edemiyoruz kuaföre gitmeye. Aa, saçları. Ağzına alma, buraya koy. Bak şimdi, heyecanlı mısın? 1, 2. Aa, çok güzel oluyor. Gördünüz mü? Ah. Bakın çok güzel oldu. <laughs> Hadi gel o kadına şimdi taç takalım. Gel. Taçlarını getir, taç takalım saçlarına.
Ne?
Şöyle kakül keselim bence. Doink doink. Aa, heh. Getir. Bu tarafa otur anneciğim.
Buraya.
Taç takalım mı? Bak saçları çok güzel oldu. Heh. Tak bakalım taçlarını. Dur bir saniye. Ay düştü.
Anne buraya.
Gel bakalım, kalk bir. Kalk bir. Yanıma otur. Dur. Hoppala kuşum. Heh. Al bakalım şimdi tak. Al şimdi tak. Aa, bak şöyle olsun. Ay çok yakıştı. Aa, ama saçları koptu. <laughs> Bak. Evet. Güzel oldu değil mi? Şöyle. Heh. Ay bu kadın çok güzel oldu. Tatam. Bunun saçlarını çok beğendik. Gel bakalım şimdi sinirli adamın saçlarını yapalım mı? Diken diken olsun saçları, gel. Bu adamın saçlarını bir daha yapalım. Saçları diken diken olsun, tamam mı? Çok komik. Çok komik, evet. Dur şuradan toplayalım saçlardan. Kesilen saçlardan toplayalım. Heh. 1, 2. Al oyun hamurunu al şimdi. Dur içine koyalım.
Tatam. Aa, sinirli ama tatlı bir adam oldu bu sefer.
Anladım.
Evet, adam çok tatlı oldu değil mi? Bak şöyle yapalım mı? Önce bunu takalım. Ondan sonra saçlarını çıkaralım. Dur, saçlarını çıkaralım öyle düz yap. Bir, geliyor, hazır mısın? İki. Evet. <laughs> Tatam. <laughs> Ay, tacını çıkaralım. Şimdi bız yap hadi. Oo, bu adam keltoş oldu.
<laughs>
<laughs> Keltoş olunca kime benzedi Alp?
Adamı.
Kim keltoş bizim ailemizden? Kime benzedi anneciğim saçları kel olunca? Kuruttuk saçlarını da. Çok güzel koktu saçları. Harika oldu. Bu kadının saçlarına bayıldım. Çok güzel yaptın. Ellerinize sağlık Alp Bey. Çok güzel bir kuaförlük yapıyorsunuz. Hayır, ağzına almak yok. Çıkar bakalım. Gel. Aa, saçları koptu. Gördün mü? Saçları elimizde kaldı. Evet, saçları elimizde kaldı. <laughs> Hadi gel bir daha yapalım saçlarını. Yapmak istiyor musun?
Go go go.
Al bakalım. Yuhu! Saçlarını uzatacağız. Yuppi de bakalım.
Yuppi.
Evet, yuppi.
Anne bu.
Baksana çok komik kalmış burası. <laughs>
Anne bu.
Evet. Şimdi onları birleştir, oyun hamurlarını.
Anne bu.
Oyun hamurlarını birleştir anneciğim.
Anne bu.
Evet, zız kalmış öyle değil mi?
Anne bu. Anne.
Annem.
Bu.
Doink. Bak palyaço burunlu olayım mı? Doink. Merhaba. Nasılsınız? Ben bir palyaço oldum. Gördün mü?
Anne bu.
Sana da yapalım mı küçük palyaço? Merhaba, biz palyaço oluyoruz.
<laughs> Ah, düştü. Gel bakayım. Dur içini biraz daha oyalım. <laughs> Aa, düşüyor. Gel bakalım. Ay benimki de düşüyor. Aa, doink. Palyaçoluktan çıktım. Gel bunu yapalım. Aa, düştü. Olmadı. Bay Palyaço. <laughs> Ay nüne oldu. Tamam gel şimdi dur. Hadi al bunları. Hadi bunları tık keselim böyle kırt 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 yapalım. Tut bakalım. Al. Kes.
Git. Git.
Kırt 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 kırt.
Git.
Bir.
Ana.
Hadi saç yapalım mı?
Ana.
Uzun saç yapalım mı? Hadi bunu da yapalım.
Ana.
Sonrasında videomuzu kapatalım artık.
Ana.
Nerede anneciğim? Burada. Hadi aletlerimizi buraya koyalım. Heh. Makasınız burada. Efendim anneciğim. Aa evet. O bir kurutma makinesi. Usturanız da burada. Taçlarınız da burada. Tıraş makineniz... Aa! <laughs> Çok komik oldun. Bak şimdi. Hazır mısınız? Bir daha yapıyoruz saç. 1, 2. <gasps> Çok güzel oluyor. Bak bak. 3. Aa, böyle kaldı. Biraz daha uzatalım mı saçlarını? Aa, saçları uzuyor. Bak. <laughs> Saçları uzadıkça uzuyor. Hoppa. Bak yana taradık, gördün mü saçlarını? Hadi bakalım şimdi kurutma zamanı. Saçlarını kurut bakalım.
Anne vuruyor.
Nerede? Bak önünde. Gördün mü? Böyle uzaktan kurutalım. Aa, kadının saçları elinde kaldı. Aa! <laughs> Kuaför bey ne yaptınız öyle? Saçları yolundu kadının. Ay.
Keltoş oldu, gördün mü? Hadi şimdi gel bakalım. Hoppala. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öpücük at. Oh.